Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler umarım yerindedir. Sizin keyfiniz yerinde olunca biz de güzel enerjilerle güzel güzel bakımlar yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olan, ee, beğeni atan, yorum yapan saygıdeğer arkadaşlarım tek tek teşekkür ediyorum. Ee, yine YouTube kanalım Güneş Fal ve Tarot olarak Instagram, TikTok'ta da canlı yayınlarımız mevcut. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınızı yaptırmak için ekranda gördüğünüz numaradan da iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Terazi burcum, sana kolektife bir bakım yapacağız. Öncü burcum on sekiz yirmi Ocak'ta aklımdaki kişi ile iletişim var mı? Geri dönecek mi? Ya da gidişat nedir? Hadi hep birlikte bir analiz yapalım. Evren bize en güzel cevabı ver lütfen. Öncelikle niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Hadi bakalım, öncelikle aklınızdaki kişinin niyetini okuyalım. Gidişatını okuyalım. Sonrasında da sizinkini okuyalım sevgili arkadaşlar. Belki daha derine inin, durumun yavaş yavaş netleşeceğini göreceksiniz. Evet diyor, yolunuz pozitif enerjiyle aydınlanıyor. Ee, vizyonunuz ancak kalbinizin içinde bakabildiğinizde netleşecek. Dışa bakan rüya, içe bakan uyanır diyor. Mevcut durumun değişkenliğini benimseyin. Uyum hakim durumda. Cevabınız evet. Ee, şimdi arkadaşlar <clears throat> aklınızdaki kişinin düşüncesi e, gel git yapıyor. Şu an ayrı da kalsanız e, ya da iletişim halinde olmasanız da şu an o sizi düşünüyor. E, birlikteliğinizde e, yıldızlarınız barışık, evet, anlaşabilen iki insansınız. E, ama e, bir e, meseleniz, bir durumunuz olmuş, e, aranızda bir tartışma geçmiş, bir uyumsuzluk olmuş. O uyumdan dolayı iki kartımda belki veriyor. Yani belki şu demek muhakeme, yani aklınca düşünüyor. Tekrar arasam doğru mu olur? Tekrar bir araya gelsem doğru mu olur? E, o da sizin gibi ilk adımı o mu atsın ben mi atayım diye düşünüyor. Ama e, uyumlu iki çift olduğunuz için birbirinizle e, birlikteyken çok iyi anlaştığınız ama ayrıyken anlaşamadığınız insanın tekrar iletişime geçeceksiniz. Konuşuyorsunuz çünkü.
Tekrardan bir konuşma var. Sadece dediğim gibi aklınızdaki kişi e, gel git yaşayan bir insan. Biraz e, egoist bir insan. E, o yüzden de kendini biraz geriye çekmiş. İlk adımı da senden bekliyor. Korunuyorsunuz. Arzuladığınız mutlu sonuçlara ulaşmak için kalbinizin sesini dinleyin. Evet, o şu an kalbinin sesini dinlerken mantığını da bir taraftan çalıştırıyor. Biraz sizi bükmek istiyor sanırım. Bir zamanlar gürültü olan şey artık sadece fısıltı halinde, dikkatlice dinleyin. E, melekleriniz bunun akıllıca bir seçim olmadığını söylüyor. Yani mantığının değil de kalbinin sesini dinlemesinin daha doğru olacağını söylüyor. O yüzden kalbinin sesini dinleyecek. Sezgileri de kuvvetli bir insan. Aslında az çok sizin de ne düşündüğünüzü tahmin edebilecek bir insan, alışmış bir insan. Ee, şu an ilk adımı o atmayacak sevgili arkadaşım. Çünkü en son kart hayır vermiş. Adım atmasını bekliyorsan o adımı o atmayacak. O adımı, ilk adımı senden bekliyor sevgili arkadaşım. Şimdi o ilk adımı senden beklerken sen ne yapman lazım ya da senin aklını okumaya çalışalım. Hep birlikte. Evren bize en doğru cevabı ver lütfen. Hadi bakalım. Aklımdaki kişiye nasıl bir yaklaşımda bulunmalıyım? Aslında siz çok uyumlu olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ee, uyumlu da bir çiftsiniz. Yıldızlarınız da barışık. Ee, birlikteyken çok güzel eğlenebiliyorsunuz. Çok güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Ama şu an siz de tepkisiz durumdasınız. Siz de ondan bir adım bekliyorsunuz. Ee, dünya kartım çıkmış. Ee, beraber tekrar görüşmeniz var. Ama o görüşme senden tarafa mı? Hayır. Pardon, ondan tarafa mı? Hayır. Senin düşüncen bu. İmparator kartında çıkmış. Düzenli ve sağlam bir dönüş istiyorsun arkadaşım. Lay lay lon düşünen bir yapın yok. Ee, evet, tekrardan da yine bir karşılaşmanız var. <coughs> Evren bize tekrar en güzel cevabı ver lütfen. O karşılaşma vakit veriyor mu? Zaman veriyor mu? Ya da ilk adımı benim atmam gerekiyor mu? Çünkü karşımdaki atmayacak. Ben de beklemeli miyim? Ee, psikolojinizde biraz bozulma olmuş bu konuda. Terk edilme endişesi mi yaşıyorsunuz? Evet, siz şu an terk edilme endişesi yaşıyorsunuz. Yani siz de bir yerde aslında e, ne kadar koptuğunuzu düşünseniz de o hala koptuğunu düşünmüyor. Sadece ayağını diriyor. Sizden bekliyor o ilk adımı sevgili arkadaşım.
Evet, mutsuz bir durumdasın. Üzgünsün gerçekten. Ee, bu durum seni biraz yıpratmış. Sosyal hayatında da geriye çekilmişsin. Onun gerçekten ciddi düşünmediğini ve samimiyetsiz bir şekilde e, kaldığını düşünüyorsun. Yani senin aklın da karışık sevgili arkadaşım. Ama başarı senden yana. Yani bu konuda ne düşünüyorsan evet burada e, zafer senin sevgili arkadaşım. Evet, son kartımızı da böyle seçelim ki gerçeklerle yüzleşeceksin arkadaşım. Senden bir şey saklıyor ya da sakladı. Sen de bu yüzden araya mesafe koydun. Ee, ama o gerçeklerle yüzleşmen için e, iki, dört, altı, yedi günün var. yedi gün içinde bir karşılaşmanız olacak. Ama e, başarılı olan sensin. E, bütün e, şans senden yana. Üç, altı, dokuz. Bak yedi veya dokuz gün içinde iletişime geçeceksin. Ama bu iletişime gerçek, gerçekleştirmen için o senden adım bekliyor. Sevgili arkadaşım, o adımı atman için de ne yapacaksın? Düşüneceksin, taşınacaksın. Ee, kararlarında net olacaksın. Sen zaten çizgini çizmiş bir insansın. Esas ciddiyeti düşünen de sensin. Üzülen de gerçekten sensin. Ee, o biraz kendini geriye çekmiş, sana biraz akıl, e, terbiye, e, nasıl diyeyim? E, seni biraz dizginleme, kendi konfor alanını daha fazla düşünüyor. Kendi egolarını daha fazla düşünüyor. E, biraz da narsist bir kişiliğe sahip. Ama sen e, gönlü geniş, ferah, e, biraz daha pozitif bakan ve e, empati gücü yüksek olan bir arkadaşımsın. O yüzden de sevgili arkadaşım, e, bu ilk adımı istesen de eğer tekrardan bir görüşme sağlamak istiyorsan bu görüşme senin tarafından gerçekleşecek ve orada senden gizlediği, sakladığı bir olay var. O olayı netleştirmek için bile olsa o karşındaki, aklındaki kişiyle tekrardan bir görüşme sağlayacaksın sevgili arkadaşım. Evet, bu görüşme içinde kaç vakit vermişti? Bak, e, sen onu samimiyetsiz buluyorsun ama o samimiyetsiz değil aslında. Dediğim gibi narsist bir kişilik. Yıldızınız da bir küs bir barışık yani. Ya seninki düşük, e, çakraların düşüktür ya da onun çakraları düşüktür. O yüzden bir kopukluk olmuştur mutlaka. E, o yüzden de ne yapman gerek? Biraz senin de geriye kendini çekmen lazım.
Ee, kazanç ve başarı senden yana bak. Normalde e, evet sen onun ayağına gitsen de ya da sen teklif etsen de bu kişiyle o konuşmayı yapacaksın. O konuşmayı yapman için de ya e, yedi günün var. yedi gün içinde karşılaşma gerçekleşecek ya da e, dokuz gün. yedi ya da yedi veya dokuz gün içinde e, siz bir karşılaşma gerçekleştireceksiniz sevgili terazim, denge burcum. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda e, tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.